Merhaba arkadaşlar, kanalıma artık artık bugün iyi sesi videosu çekmek yerine herkesin aklı hazır depremdeyken kendi video yapmayı düşündüm. Düşündüm. Az sonra bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Yani Bilsem sınavınıza da herkes girmiştir yani Bilsem sınavına. Bir de herkes sınavda mülakat var. Var. Hepinize şimdiden başarılar. Neyse biz konuya dönelim. Dönelim. İlk olarak, olarak depremde depremde deprem çantası hazırlamalıyız önceden. Deprem çantasında olması gerekenler. bir. İlk yardım malzemeleri. Malzemeleri. Yaralanırsak ilk yardım çantasıyla hemen müdahale edebiliriz. iki numara su. Su da lazım tabii. Mi? Deprem anında. Üç numara bozulmayan kuru gıdalar. Yiyecek ihtiyacımızı karşılamak için. dört. El feneri. Nere? Yani karanlıkta kalırsak diye. beş. Çakı yani bıçak. Makas. altı. Düdük. Birbirimizi kaybetmeyelim diye. yedi. Maske. K. sekiz. Kullandığımız ilaçlar. Yani kullandığınız bir ilaç varsa tabii ki koyun. Belki bina yıkılır da yani arabada kalmak zorunda kalırsınız. dokuz numara yedek kıyafet. Kıyafetimize bir şey olursa diye yedek bir kıyafet alabiliriz. on. Şarj aleti lazım veya batarya. Batarya. Bu ikisinden birini kullanabilirsiniz on numarada. on bir numara pil. Pil lazım. Şarjımız biterse veya el fenerimizin pili de biterse değiştirebilelim diye. on iki. Battaniye. Dediğim gibi bina yıkılırsa o da gerekli. on üç. Hijyen malzemeleri, peçete, ıslak mendil, dezenfektan, tuvalet kağıdı gibi malzemeler. on dört numarada son olarak havlu. İlk olarak deprem çantasına ulaşmadan önce sonra hazırla deprem çantasından önce alıp kaçmadan önce binadan şöyle olacak. Eğer yer siz uyanırken başınıza gelirse ise bir yaşam üçgeni oluşturacak iki kolun arasına geçin. Bu sizin güvende durmanızı sağlar. Eğer uyurken de kendi olursa, olursa Önce basitçe yuvarlanarak gideceğiz ama hafifçe. Yoksa sa, sa, yani uyurken bulunduğunuz yatağın yanında bir eşya varsa tak çarpabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Yuvarlandıktan sonra da, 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 da orada bir komodyen bulunmalı. Malı. Hem de ısıtıcı gibi bir şey de koyun. Dışarısı, dışarısı eksilerde de insanlar hipotermiye giriyor, donabiliyor. Bu nedenle, nedenle ısıtıcıyı açın, bir süre sizi ısıtabilsin. Komodende su bulundurun mutlaka. Şarj aleti ve telefonunuzu da bulundurmayı unutmayın. Bugünlük depremi öğreniyoruz. Öğreniyoruz. Ben çok şeyden bahsedemiyorum ama deprem kurallarına uyarsanız, uyarsanız depremi kolayca kolayca alt edebilirsiniz. Mesela her yerde deprem oluyor. Malatya'da, Adana'da, Urfa'da, her yerde. Hatay'da. Yani kısaca, kısacası Türkiye'de her yerde deprem oluyor. Çarşamba günü üstelik bütün haber kanalları, kanalları aynı kanallarla birleşip, birleşip tek haber yayınlayacak. Üstelik o kadar çok yardım bağışı geldi ki, ki iyi haber olarak, olarak ekmek ve su ihtiyaçları tamamlandı. Ama çadıra ve paketli gıdaya ihtiyaç var. Elektrikli ocağa da ihtiyaç var. Özellikle orada fazla elektrik bulunmadığı için tüplü göndermeyi unutmayın. Ama insanlar maalesef çok saçma şeyler gönderebiliyor. Mesela bir kadın gelinlik göndermiş. Gelinlik yani çok saçma ama, ama düğün salonuna düğüne mi gidecek kadın yani deprem altında altında topuklu ayakkabı da gönderen olmuş. Yani <laughs> bu ne ya? Break dansı mı yapacak millet? O kadar saçma şeyler gönderiyorlar ki. Mayo çok saçma. Yüzmeye mi gidecek adam? <laughs> Adam sütyen gönderen de olmuş. Muş. Yani çok saçma ihtiyaçlar da geliyor. Düşüncesizler. Yani bir de hala çok saçma şeyler geliyor. Bone. Ya boneye ne ihtiyaç var? Hatta bazı yerlerde öğretim durdurulmuş. O kadar saçma şeyler geliyor ki. Yok ki. Bone getirmişler, gözlük getirmişler, sütyen getirmişler. Yani yok artık. Artık. Bu kadar da fazla bazı yerlerde üretim durdurulmuş. Yani güvenmeyeceğimiz yerler de var ama ama biz güvenilir yerlere yerlere bağışta bulunalım. Mesela kıyafete ve çoraba ihtiyaç var. Lütfen herkes yardım bağışında bulunsun. Sun, sun. Yarın iyi sesini çekeceğiz. Yani bir iki hafta sonra. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Deprem, deprem talimatlarını unutmayın. E, izlemeyenler bu videoyu izlesin. İzlesin. Deprem için yardımlar, yardımlar. Depremde ne yapılması gerek? İşte öyle böyle. Deprem bittikten sonra deprem çantasını alın. Ha bir de deprem anında antreye sakın çıkmayın. Antreler çok tehlikeli oluyor. Hiç kolon yok, kolon yok. Tek bir düz çizgi arasındayız. Antreler her an yıkılabilir. Neyse işte de deprem için yardımcı olalım, bağışlı olalım, korunaklı olalım. Şimdilik görüşürüz. İlk okuma yazmaya da dikkat edin. Bir sene de hazırlıklı olun. Şimdi görüşürüz. Bay bay.